Söyle bakalım. Söyle. O iki komutan kimden emir alıyordu? Kimin sözüne itaat edip de otağıma kadar getirdiler seni?
Adaletin emrindeydiler.
Bu otağda tek bir adalet var Ertuğrul. O da benim kanlı adaletim. Çelik kıvamına gelene kadar vaktin var Ertuğrul. Benimse vaktim bol. İmdi tekrar sorarım sana. O iki komutan kimdi? Buraya girmek için kimlerle işbirliği yaptın?
Sultan Gıyasettin'e ve devletine sadık yiğitlerdi.
Yalan.
Senin zulmünden kaçıp obamıza sığınan sultanımıza elini sürmeye kalkarsan, oturmak için can attığın o tahtın altında kalırsın.
Emir Hazretleri, Sultan Hazretleri Kayı Obası'nda mıdır?
Günalp Bey, zerrece şüphem yoktur ki yaverin ay doğmuş, bu itin emriyle sultanımızın canını almaya gitmiştir. Lakin bunun bedelini de canıyla ödeyecek.
Emir Hazretleri, Ertuğrul Bey ne der?
Sultanımızın bu itin obasında ne işi olur Günalp? Hala bu riya dolu sözlerin muhasebesini yaparsın.
Günalp Bey, ya benim sözüme itimat edersin ya da Şehzade Saadettin'in.
Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Ne şehzadesi?
Saadettin iti, rahmetli sultanımızın oğlu olduğu yalanını yayar, duymaz mısın? Sultanlık ihtirasıyla rahmetli sultanımız Alaaddin Keykubat Hazretlerini zehirledi. Sultan Gıyaseddin bunun hainliği yüzünden sarayından çıkıp yanıma geldi. Ben de onun emniyetini temin etmek için obama yolladım.
Sükût et! Tez bu soysuzu öldürüp devletimiz için, sultanımız için ordumla sefere çıkacağım. Kayraldı. İdam tez yapılacak Kayraldı. Karargahımın ortasında kendi ellerimle alacağım kellesini. Götürün bunu!
Günalp Bey, bu itin eteğini öpüp kuş beyliğimi daim kılmak varken neden bu kadar belaya katlanayım? Aç gözlerini artık, aç!
Ertuğrul, vaktin geldi ha?
Haydi yiğitlerim, şimdi sıra sizde.
Günalp. Günalp! Şimdi sen de git. Gayrı bu hainden devletimizi de sultanımızı da kurtaracağız inşallah.